Bu kurucu ve bu bina uçurumun kenarına kurulan bir binadır. İlahlaştırılan, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun gibi temellerini Allah'ın sınırları ve rızasına uygun olarak bina inşa etmeyen eser sahipleri binalarıyla beraber cehenneme sürülecektir. Ve bu binaya hizmet eden, bu sisteme itaat eden, Allah'a kulluk değil, şeytana kulluk eden, bu sistemi yaşatan ve bu sisteme itaat eden binasıyla beraber cehenneme sürülecektir.